ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
İntihar edenin cenaze namazı kılınır mı? Arkadaşlar, intihar etmek çok büyük günahtır. Çok büyük, çok büyük bir mesuliyettir. Çok büyük bir suçtur. Çok büyük bir suçtur. Ancak şu var ki bu yanlışlarla beraber, bu veballe beraber, bu hata ile beraber bir kimse yanlış bir iş yapmakla beraber İslam'dan çıkmaz. Bir Müslüman yanlış bir şey yaptığı zaman hala gene nedir? Hala Müslümandır. Ne müddetçe? Onun yanlış olduğunu kabul ettiği müddetçe. İnsan ne olur da İslam'dan çıkar? Yanlışı kabul etmezse, bu yanlış değil, bu caizdir, bu helaldir, bu günah değildir derse o zaman İslam'dan çıkar. Dolayısıyla bir kişi intihar etse çok büyük mesuliyettir, tamam. Bir kişi intihar etse bu mesuliyetle beraber bunun haram bir şey olduğunu biliyorsa o kişi hala nedir? Müslümandır. Her Müslümanın cenaze namazı kılınır. Haram olduğunu bilerek yapıyorsa, ama biliyorsun ki bu adam bunun haramlığını kabul etmiyor, günahlığını kabul etmiyor, yanlışlığını kabul etmiyor, ayrı mevzu, o zaman kılmazsın, tamam. Niye? İntihardan dolayı değil. İntiharı haram kabul etmediği için kılmazsın. Ama yanlışlığını biliyor, nefsine uydu, yanlış yaptı, insanlık, tamam mı? Hata etti, çok büyük mesuliyettir ama cenaze namazı kılınır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle bir durumda kişinin cenaze namazını kılmadı. O yapılan işin kötülüğünü beyan etmek için, göstermek için, ama ashab-ı kiram kıldılar. Ashab-ı kiramın kılmasına mani olmadı Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kendi kılmadı ama ashab-ı kiram ne yaptı? Kıldı. Buna binaen bazı alimler, bazı alimler intihar edenin cenaze namazı kılınmaz diyorlar. Buna binaen bazı alimler intihar edenin cenaze namazı kılınmaz diyorlar. Ne gibi? Annesini babasını öldüren kişinin cenaze namazı kılınmaz. Baği mesela. Baği ne demek? Yani eşkıya, yol kesen. Yol kesen. Adam yol kesiyordu. Tamam mı? Eşkıyalık yapıyor dağ başında. Ama çatışma çıktı. Asker bunu ne yaptı? Öldürdü. Bunun cenaze namazı ne olmaz? Kılınmaz. Niye kılınmaz? Anasını babasını öldüren cenaze namazı kılınmaz mesela. Niye kılınmaz? Yaptığı işin çirkinliğini halka göstermek için. İnsanlar bunun böyle çirkin, o kadar çirkin bir şey ki Müslümanlar bunun cenaze namazını bile ne yapmıyorlar? Kılmıyorlar manasında kılınmaz. E işte intihar eden için de böyle dendi. Ama velakin arkadaşlar, hani intihar eden kişi ruh hali yerinde değildir. Cinnet, değil mi? Sağlıklı bir adam zaten öyle bir şey kolay kolay ne yapmaz? Yapmaz. Ruh hali yerinde değildir. Hani cinnet geçirmiş gibi bir durumdadır. Biz böyle düşünerek arkadaşlar intihar eden kişinin cenaze namazının kılınması iyi olur. Cenaze namazı kılınır.